Güçlü Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video haberle karşınızdayım. Yunanistan Türkiye sınırında askeri tatbikat yaptı. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı Türkiye sınırında Evros ve Dede Ağaç'ta tatbikat yaptığını açıkladı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos, savaş söylemleriyle gerilim yaratma çabasının ardından Yunan Genelkurmayı da tatbikat açıklaması yaptı. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan bir açıklamaya göre Yunan askerleri Dede Ağaç'taki Orel sahasındaki tankların ve taarruz helikopterlerinin katıldığı askeri tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikat sırasında birlikler taarruz harekatları düzenleme prosedürleri ve teknikleriyle ilgili çalışmalar yaptı. Tatbikata Apache savaş helikopterlerinin yanı sıra yirmi bir zırhlı tank tugayı da katıldı.